Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün 24 Ocak 2019 Perşembe. Bugünkü konumuzda, yani bugün yorumlayacağımız şey Somali'deki IŞİD varlığını, El Kaide varlığını kısaca böyle konuşmaya çalışacağız. Kısaca yorumlayacağız. Neler oluyor, şu anda ne aşamada. Şimdi şöyle başlayalım. Neden Somali? Çünkü son dönemlerde Amerika'nın Somali'ye daha bir ağırlık verdiğini görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Eş-Şebab, El Kaide bağlantılı Eş Şebab hareketine karşı düzenlediği hava saldırılarına daha bir ağırlık verdiğini görüyoruz. Aynı zamanda bunun akabinde IŞİD'in Somali'deki yapılanmasının da bu bölgede faaliyetlerini arttırdığını, yani kısmen faaliyetlerini arttırdığını görüyoruz. Öyle söyleyeyim. İşte son dün de sosyal medya hesabından takip edenler bilir, bir şey yayınladılar. Bir video yayınladı IŞİD'in propaganda kanalı. Videonun konusundan da bahsedeceğim. Videonun şu özelliği var aslında konusundan ziyade. Yani IŞİD uzun bir süre sonra, bir yıldan belki daha uzun bir süre sonra, en az bir yıl yani, Somali'den bir video yayınladı. Yani Somali'den bir propaganda videosu yayınladı. Bunun üzerinde biraz konuşacağız. Somali'de tam olarak ne oluyor? Yani oradaki çatışmanın dinamikleri açısından neler yaşanıyor? Bundan biraz böyle kısaca bahsedeceğim. Şimdi şöyle bir haritamız vardı bizim hazırladığımız. Somali'deki genel duruma dair. Biz bunu 7 Ağustos tarihli, ancak bunda çok bir değişme yok. Zaten bu kontrol alanları ile ilgili bir harita değil. Sadece biz bu haritada Somali'deki Eş Şebab varlığının Eş Şebab varlığını göstermeye ve diğer yani Mogadishu hükümeti ile ilgili Mogadishu hükümeti ve müttefik güçler, onların varlık gösterdiği bölgeleri göstermeye çalıştık. Bu haritada arkadaşlar şöyle bir ayrıntı var. Onu birazdan göstereceğim. Ülkenin kuzeyindeki Puntland özerk bölgesinde IŞİD varlığı var. Yani bu Eş Şebab hareketinden ayrılanlar diyelim. Onlar IŞİD 2016 yılındaydı. İlk görüntüyü o zaman yayınladılar. Yani oradaki eğitim kamplarına yönelik, eğitim kamplarını gösteren. Burada bir faaliyetleri var. Aynı zamanda o Eş Şebab'ın da aslında orada faaliyeti var. Ancak şey kadar etkin değil. Yani bu güneydeki, ülkenin güneyindeki haritada gördüğünüz gibi şu mavi alanlar, buradaki hakimiyetleri kadar güçlü değiller. Ancak orada da bir varlıklarından bahsedebiliyoruz Eş Şebab'ın. Şimdi şöyle bir de Google haritası üzerinden göstereyim. Tam olarak şöyle arkadaşlar, yani şurası, şu bölgeler. Evet. Kandala bölgesini gösteriyorum. Neden Kandala bölgesini gösterdiğimi birazdan anlatacağım. Çünkü bu bölgede IŞİD varlığı, IŞİD'liler El Kaide bağlantılı işte bu Şebap hareketine yönelik bir saldırı gerçekleştirdiler geçtiğimiz dönemde. Tam tarihini not almadım ama bakacağım ona da. Zaten notlar ekleyeceğim. Gene her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi varlığına baktık. Somali'deki Mogadishu hükümetinin ve Afrika Barış Gücü var. İşte bunu isteyenler araştırabilir. Yani ben bu konulara fazla girmeyeceğim video uzamasın diye. Belli Afrika ülkelerinin katıldığı güçler var. İşte Etiyopya, Kenya vesaire. Bunlarla ilgili ayrıntıları isteyenler bakabilirler. Somali'deki güç dağılımına, Somali'deki taraflara bakabilirler. Ben burada kısaca IŞİD ve El Kaide çatışmasından ve Amerika'nın El Kaide üzerindeki baskısından, yani Eş Şebab'ı kastediyorum burada El Kaide derken, ve aynı zamanda Amerika'nın bölgedeki siyasetinden hafif bir düşük yoğunlukta bahsetmeye çalışacağım. Çok da uzun tutmayacağım videoyu. Şimdi arkadaşlar şu haritaya geçelim tekrar. Evet, bu harita. Şimdi şundan bahsetmek istiyorum. İlk başta geçen günlerde de sosyal medya hesabı üzerinden paylaşmıştım. Ama bulamadım. O rakamlara bakacaktım. Net olarak söyleyecektim. Yani son dönemlerde, mealen söylemek gerekirse son dönemlerde Amerika Birleşik Devletleri'nin Somali'de düzenlediği hava saldırılarında ciddi bir artış var. Yani Şebab'a yönelik hava saldırılarında. Yerel kaynaklar, takip ettiğim birçok yerel kaynak var Somali'de. Yerel kaynaklar bu hava saldırılarının neredeyse tamamında sivillerin zarar gördüğünü söylüyorlar. Yani burada Eş Şebab hareketi şey gibi düşünülebilir. Taliban gibi, yani yerel halkla iç içe bir yapılanma. Yani zaten yerel halktan olan bir yapılanma olduğu için burada düzenlenen hava saldırılarında yerel halkın da zaten zarar görmemesi pek düşünülemez. Bu yönden işte yerel kaynakların bir kısmı evet sivil kayıpları yaşanıyor, ancak bazıları da diyor ki hayır, sivil kaynakları yaşanmıyor. Bunlar Şebab'a yönelik saldırılardı. Tabii ki her iki tarafın <clears throat> şeyine bakmak gerekiyor, delillerine bakmak gerekiyor. Nedir sundukları materyaller ve bakıyorsunuz gerçekten de bölgeden aktarılan işte sivillere ait evler, hastane demeyeyim de böyle klinik tarzı, böyle barakadan bozma sağlık böyle yerleri, yani klinik diyeyim işte. Klinikler, bunların hedef alındığına dair görüntüler var. Özellikle çocukların öldüğüne dair bazı görüntüler gördüm ben de. <clears throat> Pardon. Sosyal medya hesabımdan da bunları paylaşmıştım zaten.
Şimdi son olarak şöyle bir gelişme oldu Somali'de. Şöyle biraz daha büyüteyim. Somali'nin güney bölgesindeydi arkadaşlar. Şuralar, Mogadişu'nun güneyindeydi. Tam olarak ben bölge isimlerini vesaire şey yazacağım. Açıklamalar kısmına yazacağım. İlgili haberleri de atacağım oraya. Burada Eş Şebab hareketi iki tane askeri büyük, bayağı geniş çaplı. Ben görüntülerini izledim. Bayağı büyük iki askeri üsse, Mogadişu hükümetine bağlı güçlere ait olan iki tane askeri üsse geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftaydı. Yani çok yakın bir süre içerisinde yani bir saldırı düzenledi. Yani bu saldırıda iki askeri üssü de kontrol altına aldı. Çok sayıda işte silah, mühimmat vesaire, çok sayıda asker öldü. Bunun hemen akabinde kısa bir süre sonra, hatta saldırının neredeyse aynı günlere denk geliyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı hava kuvvetleri orada Şebab hareketine yönelik hava saldırıları düzenledi. Ve Amerika'nın kendi açıklamasına göre bu saldırıda en az 52 Şebab mensubu öldürüldü. Yani bu Amerika'nın kendi açıklaması. Şebap'tan bu konuda ben bir açıklama görmedim. Yani genelde üst katman, yani üst liderlerinden ölenler olduğu zaman açıklama yapıyorlar. Ancak şu anda bu 52 savaşçı ile ilgili ben bir açıklamalarını görmedim. Ve Amerika'nın da bu konularda yani hava saldırısı eğer düzenledim diyorsa, vurdum diyorsa yani bunun gerçeklik payının yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani çünkü diğer ülkeler gibi, yani diğer ülkeler derken işte küçük çaplı ülkelerden bahsediyorum. İşte filan yerde diyorlar filan örgütü vurduk. Halbuki bakıyorsunuz öyle bir şey yok yani. Hava, uçak bile kaldırmamışlar. Ancak Amerika'da durum böyle değil. Amerika eğer ki bir açıklama yapıyorsa, zaten Afrika Komutanlığı bir açıklama yaptı. Dedi ki vurduk dedi 52 savaşçı. Hatta bununla ilgili yerel gazeteciler bazı görüntüler servis etti. İşte Eş Şebab mensuplarının silahlarına ait, işte böyle hava saldırısında eğilmiş, bükülmüş, tahrip olmuş silahların çoğunluğu. Böyle ve Amerika, burada şunu demek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri bu düzenlediği hava saldırısıyla aslında Somali'deki savaşa, Somali'deki çatışma ortamına ne kadar müdahil olduğunu, ne kadar bu çatışma ortamını istediği yöne doğru kanalize etme çabasında olduğunu bir kere daha gösterdi. Bu Trump döneminde gitgide artmış durumda. Amerika Somali'deki çatışma ortamına çok büyük müdahil oluyor. Çok iyi bir şekilde kendi açısından müdahil oluyor, öyle söyleyeyim. Ve çatışma ortamını iyi takip ediyor. Yani iyi takip ediyordan kastım şu. Yani mesela oradaki düzenlediği saldırıda 52 Şebap savaşçısının öldüğünü söylediği saldırıda bunu takip etmiş olması şuradan anlıyoruz takip ettiğini. Saldırının gerçekleştirildiği anlarda hemen hemen bu hava saldırıları düzenliyor. Bu da bize Mogadişu hükümetiyle geniş bir işbirliği içerisinde olduklarını, geniş bir koordinasyon ağı içerisinde olduklarını gösteriyor Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bunu anlıyoruz yani. Ve bu da tabii şu sonucu doğuruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede bir çıkarı var. Şimdi konuyu buradan şeye getireceğim.
Aynı Afganistan örneği var şu anda aslında bir bakıma karşımızda. Yani Amerika'nın düzenlediği hava saldırıları. Burada hava saldırılarında, hava saldırılarının neredeyse tamamı, hatta tamamında şeyi hedef alıyor. Şebab'ı hedef alıyor. El Kaide bağlantılı Eş-Şebab'ı. Ancak kuzeydeki o Puntland özerk bölgesinde bir IŞİD varlığı var ve bu IŞİD varlığını Amerika Birleşik Devletleri şu anda hedef almıyor. Yani şu anda öyle bir siyaset izlemiyor. Bunu neye benzetiyorum ben? Bunu aynı Afganistan'daki şeye benzetiyorum. IŞİD varlığına benzetiyorum. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri özellikle de şu şeyler arttığı dönemde Taliban'la arasındaki barış görüşmeleri arttı. Ve bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri bir yandan da Taliban'a gerçekten ciddi anlamda hava saldırıları düzenliyor. Siviller ölüyor. Kesinlikle siviller ölüyor. Bunları ben teyit ediyorum sahadan. Çok fazla sivil ölüyor hem de. Ancak Taliban savaşçılarını da öldürüyor. Yani 3 Taliban savaşçısını öldürüyorsa emin olun 2 tane de sivil gidiyor yanında. Bu sivil boyutu ayrı bir olay tabii ki. Ayrıca konuşulması gerekir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri güneyde, Hilmend, Kandahar gibi bölgelerde Afganistan'da Taliban'ı hedef alıyor, tamam. Ancak kuzeyde, kuzeydoğudaki Nangarhar bölgesinde IŞİD'lilere yönelik herhangi bir böyle saldırısı yok. Yani çok göstermelik bir saldırı yaptılar işte geçtiğimiz senelerde. Bu tüm bombaların anası dedikleri bombayı aldılar. Attılar oraya. Babası da olabilirdi. Tam net hatırlayamadım şimdi. Bir ana bir baba vardı çünkü o bombalarda. <laughs> İşte oraya attılar o bombayı. Tamamen böyle bir PR çalışması diyeyim yani. Öyle bir şeydi. Yani böyle reklam gibi bir şeydi. O bombayı oraya attılar. Yani ben IŞİD'in işte kendi açıklamaları vardı o dönemde. Diyordu ki hiçbir şey olmadı yani bombayı attılar ama bir böyle dağlık bir yere attılar falan diyorlardı. İşte görüntüler var vesaire. Ben de pek bir şey olduğunu zannetmiyorum açıkçası. Çünkü IŞİD'in o konuştu olduğu bölge gerçekten yani çok dağlık bir bölge. Öyle söyleyeyim. İşte bu meşhur Tora Bora dağları var ya, onun oraya yakın bir bölgedeler. İşte burada da Somali'de de aynı bu şeyi görüyoruz. Yani Amerika Birleşik Devletleri Afganistan'da nasıl ki IŞİD'e yönelik hava saldırılarını çok böyle göstermelik birkaç taneyle sınırlı tutuyorsa ve sınırlı tutmasının ötesinde IŞİD'in belli yerlerde ilerlemesine bile şey sağlıyor. Yani bakın ben bunları söylerken bunu ben bir komplo teorisyeni veya dış güçler veya dış mihraklar vesaire, işte Amerika'nın büyük oyunu, CIA'nin oyunu falan bununla söylemiyorum arkadaşlar. Ben burada bir analiz yapıyorum yani. Bir saha analizi yapıyorum. Yani ve bu söylediklerim de böyle anlaşılmasın yani. Ve kaldı ki şöyle bir şey. Eğer siz süper güçseniz, yani güçlüyseniz, tabii ki bu sahadaki örgütleri vesaire kanalize edeceksiniz. Eğer kim güçlüyse, yani Amerika güçlüyse bunu Amerika yapacak. Türkiye güçlüyse bunu Türkiye yapacak. Yani bu böyle yani. Eğer siz elinizde gücünüz varsa kim olursa olsun Bölgelerde eğer ki nüfuz edebiliyorsanız o bölgelere, o çatışma bölgelerine, tabii ki oradaki örgütleri kendi siyasetinize göre kanalize etmek isteyeceksiniz. Ya ben bundan daha doğal bir şey göremiyorum yani. Ancak bunlar bizim medyamızda şey olarak lanse ediliyor yani işte dış güçler, hepsi Amerika'nın oyunu, hepsi CIA, hepsi filan. <coughs> Pardon bu arada. İşte burada da Somali'de de işte bu şeyde bir benzerlik var. Tabii ki bunda Amerika'nın bir siyaseti, Amerika'nın kendi bir siyaseti var. Somali ile Afganistan arasındaki Amerika'nın IŞİD hava saldırılarına yönelik benzerliğini anlattım. Umarım bundan uygun bir şey çıkartırsınız, uygun bir sonuç çıkartırsınız. Yani ben burada öyle komplo teorisyenliği falan yapmak istemiyorum ama benim gördüğüm, analiz ettiğim bu. Afganistan'daki IŞİD varlığı, IŞİD'in Amerika'nın IŞİD'e düzenlediği saldırılar vesaire, bunlar ayrıca incelenebilir. Yani tamam, arada 3-5 tane böyle göstermelik bir şeyler olabiliyor. Ancak arkadaşlar çok vahim şeyler var. Yani mesela Taliban kaynaklarından şöyle haberler yayılıyor. Taliban diyor ki kendi sitesinde, kendi açıklaması bunlar. Biz diyor şey yaptık, IŞİD'e saldırdık. IŞİD'e saldırdığımız esnada Amerikan uçakları gelip bizi vurdu. Veyahut da Kabil hükümetine bağlı güçler bizim mevzilerimize top atışları yapmaya başladı IŞİD'e saldırdığımız zaman. Ya bunun çok örneği var. Yani örneği çok açıklaması var bunun ve bunu saha kaynakları, batılı gazetecilerden de doğrulayanlar var bunu. Ya bu bakımdan bu az önce dediğim olaya geliyor işte. Sahadaki güçleri, sahadaki örgütleri, yapılanmaları her neyse kendi siyasetlerine göre kanalize etme. Yani nasıl ki bir hükümeti, Amerika Birleşik Devletleri bir hükümetin kendi lehine çalışmasını istiyorsa sahada, mesela Irak'a örnek vereyim. Yani Irak gibi, işte Afganistan gibi kukla hükümetleri, bunu nasıl ki kendisine çalışmasını istiyorsa aynı şekilde örgütlerin de kendi siyaseti doğrultusunda kanalize olmalarını istiyor. Yani bu böyle yani ama özellikle bastırarak söylüyorum ki bu söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Böyle bir komplo teorisyeni gibi görünmeyeyim yani. Benim öyle bir iddiam yok, her şey CIA falan diye. Geçen günde bir gazeteyi okuyorum. Gazetede işte Nijer'deki işte Nijerya'daki Boko Haram varlığı işte CIA'nin bir oyunu mu? Yani her şey buna yoruluyor artık ve bu da analizcileri analiz yapmaktan uzaklaştırıyor. Yani insanlar artık kolaya kaçıyorlar. Yani bir şey mi oldu? Tamam CIA'dir o. Tamam Amerika Birleşik Devletleri'dir o. Ama böyle değil yani. Yani böyle değil derken bunu araştırmak gerekiyor. Neyse bu konuyu fazla uzatmayayım. Bunu anlattım. Belki başka bir videoda bunu daha detaylı da konuşabiliriz. Bu Amerika'nın hava saldırılarını Somali'deki. Şimdi kısaca bir özetleyeyim hemen olayı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Somali'de uyguladığı bu hava saldırıları sadece Eş Şebab'a yoğunlaşmış durumda. Tıpkı Afganistan'da Taliban'a yoğunlaştığı gibi. Ancak IŞİD'e yönelik herhangi bir saldırısı Somali'de bulunmuyor. Şu an için yakın bir zamanda ben denk gelmedim.
Afganistan'da da aynı şekilde IŞİD'e yönelik göstermelik birkaç saldırılar var. Ancak asıl saldırı şeyin üzerine yoğunlaşmış durumda. Taliban üzerine yoğunlaşmış durumda. Bu bakımdan Taliban, Afganistan'la Somali'yi bu parantez içinde kıyaslayabiliriz. Bu geldi benim aklıma. Bundan bahsetmek istedim. Şimdi diğer bir konuda arkadaşlar IŞİD'in El-Kaide'ye yönelik düzenlediği saldırıydı. Ben şuradan tarihe bakacağım. Tarihi not almıştım çünkü. Şimdi ilk olarak IŞİD'in bu Puntland özerk bölgesinde, yani şu kuzeydeki, Somali'nin kuzeyindeki bölgede, evet şöyle açayım haritayı. Şu bölgede 2016 yılının Nisan ayında komutan, tırnak içinde söylüyorum, komutan Şeyh Ebu Numan eğitim kampıydı bu. Orada ilk görüntülerini 2016 yılı Nisan ayında yayınladı IŞİD. Ancak bu yayınladıktan sonra yani herkes böyle bir şey bekledi aslında. Hani Şebab ile aralarında bir çatışma olacak mı vesaire. İlk başlarda olmadı, böyle düşük yoğunluklu karşılıklı atışmalarla Şebab bunları kendi saflarına tekrar dönmeye vesaire şey yapmaya çalışıyordu. İşte bunlara açıklamalar yapıyordu, gittiğiniz yol yanlış vesaire diye, tıpkı diğer bölgelerde olduğu gibi. Ancak bunlar bunu kabul etmediler ve de burada zaten yukarı bu Puntland bölgesinde Eş Şebab ile IŞİD'in çatışma yoğunluğu olmamasının sebebi biraz da Eş Şebab'ın bu bölgedeki faaliyetlerin azlığı. Yani Şebab genellikle güneyde, Mogadişu'ya yakın yerlerde ve biraz daha güneyde varlık gösteriyor. Hatta şöyle göstereyim onu da. Kenya, evet, şu Kenya sınırında, Etiyopya sınırında, buralarda varlık gösteriyor genelde. Haritayı da ekleyeceğim zaten, o haritadan da bakabilirsiniz. Ancak geçenlerde derken hemen kayıtlara geçmesi için şöyle tarihi de söyleyeyim. 17 Aralık'ta, 17 Aralık'ta IŞİD bir açıklama yayınladı bu Amak Ajansı üzerinden. Dedi ki biz Puntland bölgesindeki bu Kandala'da şey yaptık. El Kaide savaşçılarına saldırdık ve yaklaşık şöyle notlarımı buraya not almıştım. 14 El Kaide savaşçısının öldürüldüğünü burada iddia ettiler. Ondan sonra da 2 gün sonra da şey yayınladılar. Bu saldırıya ait görüntüleri yayınladılar. Ben bunları aşağıya ekleyeceğim. İsteyenler inceleyebilir. Bunun görüntülerini yayınladılar. Şimdi IŞİD burada şöyle bir argüman ortaya attı. Yani yaptığı saldırı neden böyle bir saldırı yaptığına dair. IŞİD dedi ki zaten bundan önce yayınlanan dergisinde, notlarıma bakayım.
Kasım ayında bu IŞİD'in haftalık yayınlanan El Nebe dergisi var. El Nebe gazetesi. Bu gazetede Şebab'ı açıkça tehdit etmişti aslında. Yani dedi ki savaşın eli kulağında. Tam olarak bunu kullandılar Şebab'a karşı IŞİD. Dedi ki o dergide diyor ki IŞİD bize saldırı hazırlığı yapıyorlar. Yani IŞİD bu fikri savunuyordu. El Kaide bölgede bizi bitirmek için saldırı hazırlığı yapıyor. Ve bunun üzerine de zaten Kasım, Aralık, yani yaklaşık bir ay sonra dergide yayınlandıktan kısa bir süre sonra da bu Kandala'da IŞİD El Kaide'ye bağlantılı işte Şebab hareketine yönelik bir saldırı gerçekleştirdi. Saldırı böyle Şebab'ın merkezi konumlandığı, konuşlandığı bir yere yönelik gerçekleştiriliyor. Ve 14 El Kaide savaşçısının, Eş Şebab savaşçısının öldürüldüğünü öne sürdü. Ve bu saldırıdan sonra işte çok keskin bir ayrışma yaşandı aslında. Bu Şebab'ın da sosyal medya hesaplarında falan gördüm ben. Böyle onlara yönelik işte harici vesaire ithamlar ve aradaki bunun intikamının alınacağına dair şeyler. Bunlar tam olarak resmi kaynaklardan yayınlanmadı ama çok resmi diyebileceğimiz yarı resmi kaynaklardan, sosyal medya ağlarından yayınlandı bunlar. Bu şekilde yani IŞİD, şöyle tekrar bakayım notlarıma. IŞİD'in sadece bu kuzeydeki bu bölgede varlık gösterdiğini söyledim ve bu da bu çatışma, yani IŞİD'in saldırdığı El-Kaide'ye, Eş-Şebab'a bu ilk saldırı olarak kayıtlara geçti. İşte birçok silah, mühimmat vesaire aldıklarını söylediler. Bunların görüntülerini yayınladılar vesaire. Devamı gelecek mi? Devamı gelebilir. Bu bölgede büyük ihtimalle de gelecek. Çünkü bazı sıcak çatışma, sıcak temasların yaşandığına dair kendi kaynaklarından bilgiler geçiyorlar. Bu bağlamda Somali'nin de takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Somali'deki dinamikler önemli. Bölge için önemli. Yani Etiyopya için aynı şekilde, Kenya için aynı şekilde. Yani bölgenin Afrika'yı ilgilendiren bir bölge. Batı Afrika'daki Nijerya, Mali, Burkina gibi bölgelerden sonra bu da Somali'yi de takip etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili de sorularınızı cevaplamak isterim. Eğer sorularınız varsa mailden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Umarım bilgilendirici, güzel bir video olmuştur. Arkadaşlar videoyu çektikten sonra fark ettim, şeyi söylemedim. Son yayınladığı, IŞİD'in son yayınladığı propaganda filminden videonun girişinde bahsettim ama <laughs> sonunda onu söylemeyi unuttum. Şimdi onu da eklemek istiyorum oraya. Şöyle bir tweette şöyle bir şeydi. Olay şu. Çok da göstermeye gerek yok böyle.
IŞİD dün bir video yayınladı Somali ile ilgili de demiştim. Uzun bir aradan sonra, bir yıldan fazla bir süreden sonra. Şimdi ben bu videoyu inceledim ama videoda böyle kayda değer hani analiz yapılacak bir şey göremedim. Yani videoda işte videonun başından da anlaşılıyor zaten. Ricalun sadaku, yani sözünde duran adamlar, işte sözünde duranlar, Ricalun sadaku. Bu şekilde tercüme edilebilir ancak. Şimdi videoyu inceledim. Videoda tamamen baştan sona tam bir propaganda havası var. Yani işte adam çekme saflarına, işte videonun içinde Kanada'dan oraya kendilerine katılmış bir savaşçıyı gösteriyorlar. Öldürülmüş oradaki bir çatışmada. İşte onu gösteriyorlar. Onun konuşmaları var. Yaptığı şeylerden bahsediyorlar ve videonun ilerleyen kısımlarında da aynı şekilde çatışmalarda, orada yaşanan olaylarda vesaire bu tarz aksiyonlarda öldürülmüş IŞİD savaşçılarından bahsediyorlar. Tamamen bunun üzerine kurgulanmış bir video. Yani bu yüzden de çok fazla önemli görmedim analizi yapılması açısından. Ancak tabii ki kayıtlara geçmesi için önemli. Bundan da bahsettim. Bu şekilde bunu da araya ekleyeceğim.